Terörle mücadelenin tabii ki farklı e, modelleri var. Terörle mücadelenin farklı modelleri var. Bu modeller ülkelerin tehdit hangi tür terör eylemlerine maruz kaldığıyla ilgili bir şey.
Hımm.
Yani e, X terör eyleminin Y ülkesinde yapılması çok farklı bir terör modelini, terörle mücadele modelini gerçekleştirebilir ama terörle ilgili çok tarihsel bir geçmişi olan ülkelerde ise çok farklı modeller devreye sokulabilir.
Geçmiş.
O yüzden Türkiye'nin biraz kendi şahsına münhasır bir yapısı olduğunu söylemek lazım.
Durumu da var, evet.
Burada tabii ki birkaç tane aşama var terörle mücadelede e, modeller açısından bakıldığında. Yani terörle mücadele modelinin ilki caydırıcılık modeli olarak ele alınabilir.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi de savaş modeli olarak ele alınabilir. Caydırıcılık modelinde iki ana eksen var. Bir hukuksal mücadeleyi tercih etmek, bir de daha e, operatif, operasyonel bir mücadeleyi e, tercih etmek.
Biz hangi noktadayız peki yaşananların özeti toplamına baktığımızda?
Biz, biz aslında şöyle, yani karşı karşıya kaldığımız e, tehdit ve o tehdide yönelik verdiğimiz cevapları bir bütün olarak düşündüğümüzde, bütün cevaptan kastım şu, yani e, bir bireysel tepkiden e, bir devlet tepkisine kadar o ara kademede birçok unsur var.
Hı hı, hı hı. Evet, evet.
O unsurlara bakıldığında dört temel aşama var aslında. Birincisi çok ciddi olan, çok önemli olan psikolojik ve sosyolojik aşama.
Hı hı, hı hı.
Burada elbette teröre tepki verenlerle terör eylemini gerçekleştirenlerin aslında buluşturulduğu bir alan burası.
Hımm.
Burası çok önemli. Yani siz e, terör eylemini gerçekleştiren üniversiteli bir genç kızın neden o patlamayı, araba kendisini patlatmayı tercih ettiğinin tercih ettiğine yönelik bir sosyolojik bağlamı anlayabilmemiz lazım.
Hı hı. Evet.
İkincisi, terör eylemine vermiş olduğumuz tepkinin sosyolojik ve psikolojik bağlamı. Buradaki vereceğimiz şeyler çok önemli.
Evet.
İkincisi siyaset bağlam, siyaset bağlamı ve siyasetle birlikte işleyecek bir tür anayasal, hukuksal düzlem.
Hı hı. Hımm.
Şimdi burada da siyasetin bir bütün olarak kamusal alan diye tarif ettiğimiz ve bütün siyasi partilerin içinde olduğu bir e, e, küme içerisinde o kümenin parçaları nasıl cevap veriyor terör eylemlerine, terörle mücadeleye, ne kadarı terörle mücadelenin yanında, ne kadarı terörle mücadelenin yanında değil, ne kadarı terör eylemini normalleştiriyor, ne kadarı şiddet dilini normalleştiriyor.
Hımm. Hı hı. Hı hı, hı hı.
Bunların hepsinin cevabını almamız lazım. Üçüncü düzlem en önemlilerinden bir tanesi ki buraya kadar geldiğimizde eğer zaaflarımız varsa üçüncü düzlemin de gerçek manada başarıya ulaşması mümkün değil.
Hımm.
O da güvenlik ve istihbarat safhası.
Hı hı.
Orada da bir tür önleyicilik üzerinden istihbarat ve emniyet kuvvetlerinin e, üzerine düşen yükler var. Caydırıcılık meselesi var. Yani sizin almış olduğunuz güvenlik politikalarının caydırıcı bir eylem, caydırıcı bir unsur oluşturması.
Hı hı.
Yani eylemi gerçekleştirecek kişiyi caydıracak bir noktaya getirmesi. Üçüncü düzlemde güvenlik istihbaratın elbette operasyonel düzlem.
Hı hı, hı hı.
Şimdi e, burada da bir takım elbette şey var. Yani Türkiye bir taraftan terörle şehir savaşı bağlamında, çünkü şehrin içerisinde savaşıyor.
Evet, evet, evet. Ne yazık ki evet.
Aynı zamanda bu terör örgütünün oluşturmuş olduğu diğer şehrin, e, yani büyük mega şehirlerin içerisindeki risklerle uğraşmak zorunda.
Hmm.
Yani bir paket gibi düşünün bunu.
Hı hı.
Dolayısıyla burada zaafların çıkması da haliyle mümkün hale gelebiliyor. Dördüncü düzlem yine en önemlilerinden bir tanesi devletler arası düzlem.
Evet.
Yani e, Fransa'da biz Charlie'yiz, e, biz Paris'iz diyen uluslararası toplum biz Ankara'yız diyemiyor.
Biz Ankara'yız diyecek mi?
Hatta dememekle kal, kalmıyor.
Değil mi?
Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri örneğinde Y P G aracılığıyla Y P G'nin gücünü konsolide ederek, onu destekleyerek P K K'nın Türkiye içerisindeki terör stratejisini uygulamasına istenmeyen sonuç diyoruz buna. Ben o şekilde tarif ediyorum.
Hmm.
Destek olmuş oluyor.
Hı hı.
Ve öte taraftan da sizin uluslararası ilişkilerde terörle mücadele, mücadelenizi sekteye uğratabilecek başka dinamikler var. Şimdi bütün bu tabloyu birlikte ele aldığımızda Türkiye'nin terörle mücadele konseptinde ve stratejisinde büyük bir değişim geçirmesi gerekiyor. Ancak bu şekilde, yani geleneksel yöntemler hala kullanıldığı anlamında bir eleştiri yapmıyorum.
Hı hı.
Yani ama bunu bir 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 bütünlüklü bir bakışla yeni bir dönemin başladığını Türkiye'nin görmesi gerekiyor.
Ama daha bütünlüklü bir bakış belki de. Hı hı.
Ama tabii ki bireyinden e, devletine kadar görmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani aksi takdirde terörle e, mücadelenin çok e, başarıya ulaşması mümkün değil. Yani Türkiye'nin bu kademelerin hepsinde sorunlar var. Yani siyasi...
Ve de ayrı bir sınav vermesi gerekiyor galiba, değil mi?
Evet.
Ayrı bir...
Tabii ki yani orada artık hukuksal düzenlemeler, terörün tanımını yeniden yapmak zorundayız.
E...
Evet, gerçekten bunu yapmak zorundayız.
Evet, Cumhurbaşkanı.